Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. yirmi sekiz Şubat'ta bahsettiğim soğuk hava dalgası an itibariyle ülkemize giriş yaptı. Şu anda tüm Doğu Karadeniz kıyılarında yağmur kendini hissettiriyor. Bu soğuma çok zayıf olduğu için size fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü sadece iç bölgelerde yoğun kar yağışına neden olabilir. Kıyı bölgelerimizde yağmur bekleniyor. Batı Karadeniz kıyılarında karla karışık yağmur olasılığı da var. Ama genel olarak baktığımızda her kış mevsiminde beş on kez sürekli ülkemizi ziyaret eden normal zayıf bandında değerlendirebileceğimiz soğuk hava atağından öteye geçemiyor. Peki yirmi sekiz Şubat'tan sonra ne bekleniyor? bir iki Mart tarihinde batı bölgeleri yüksek basıncın yerleşmesi yüksek ihtimal. Bu yüksek basınçla beraber sis ve pus hadiseleri meydana gelebilir. Özellikle büyük şehirlerimizde İstanbul, İzmir ve Antalya'da yüksek basınç kendini hissettirecek. dört Mart tarihinde ise bir soğuk hava dalgası ihtimali daha var. Fakat bunu kıl payı kaçırıyoruz. Soğuk hava dalgası tam kuzey bölgelerden inerken Doğu Akdeniz'deki bin on beşlik alçak basınç nedeniyle ne yazık ki Azor dinamik yüksek basıncı güneydoğudan baskılanıyor ve Marmara'dan Doğu Karadeniz'e doğru uzanıyor bir kolu. Bu uzanan kolla beraber soğuk bize tam inerken set çekiyor ve Kafkaslara doğru yönelmesini sağlıyor. Yalnız bahsettiğim soğuma çok sert soğuma olduğu için bunu kaçırdığımız soğuk hava dalgası olarak nitelendirebilirim. Yani bu soğuk hava dalgası gelseydi kıyılarda en az yirmi otuz santim kar yağışı bırakabilirdi. Fakat sırf o Doğu Akdeniz'deki bin on beşlik alçak basıncı bu soğuk hava dalgasının inmemesine neden oldu. Bu saatten sonra da değişme ihtimali zor. altı Mart tarihine kadar soğuk hava dalgasının kırıntıları Doğu Karadeniz'de yağmura neden olurken yine o tarihten sonra ülkemize dinamik yüksek basıncı yerleşebilir. Özellikle yine batı bölgelerde. Doğu bölgelerimizde ise yüksek basınç var fakat bu soğumanın oluşturduğu yüksek basınç, biliyorsunuz soğuk hava çöker ve bir yüksek basınç alanı oluşturur. O nedenle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde sert soğuklar bekleniyor. yedi Mart'tan sonra özellikle sekiz Mart civarında bir soğuk hava dalgası ihtimali daha var. Bu da şu an sayısal modellere bakınca bize gelmiyor gibi gözükse de bize gelme ihtimalinin size yüksek olduğunu söyleyebilirim. Burada da bu sefer Azor dinamik yüksek basıncı Avrupa'da çok fazla hakimiyetini gösteremiyor. Haliyle kutup bölgesindeki soğukları bölemiyor ve güncellemelere göre soğuk yine Kafkaslara kaçıyor. Ama burada dört Mart'tan kaçan sistemden farklı olarak bu sefer Azor dinamik yüksek basıncının biraz daha güçlenmesini bekleyebiliriz. Yani bu dalgayı alma ihtimalimiz yüzde elli diyebilirim. Biraz daha Azor yüksek basıncı Avrupa'da kendine yol bulursa, biraz daha kuzeye tırmanırsa soğuk bize iner. Şu anda iniyor ama etkisiz iniyor. Yani gelirse kıyılarda beş on santimetre yapabilecek potansiyelde indiğini söyleyebilirim. Ama tam olarak inerse ülkemize Orta Karadeniz'den girerek kıyılara en az yirmi santim kar bırakabilir. Bu sistemin yıldızı Karadeniz olabilir eğer gelirse. Dediğim gibi şu an Kafkaslara kaçıyor ama kırıntıları bile beş on santim yapabilecek düzeyde, gerisini siz hayal edin. sekiz on bir Mart tarihi arasındaki soğuk hava dalgasının takibini benim kanalım üzerinden yapabilirsiniz. Çünkü ben sürekli sayısal modelleri inceliyorum. Bugün mesela analizleri yaptım ve dört Mart'taki soğuk hava dalgasının kaçma nedenini araştırdım. Doğu Akdeniz'deki alçak basınç olarak kendim sonuca vardım ve bunu size aktardım. Yine sekiz Mart'taki soğuk hava dalgası kaçarsa da dediğim gibi Azor dinamik yüksek basıncın Avrupa'ya yayılamamasından dolayı kaçmış olur. Ama bunun gerçekleşme ihtimali yüzde otuz. Yani sistemin gelme ihtimali yüzde altmış yüzde yetmiş civarında. Kırıntıların gelme ihtimali yüzde doksan civarında. Yani bir soğuk hava daha yine yiyebiliriz sekiz on bir Mart tarihi arasında. Peki on bir Mart tarihinden sonra ne bekleniyor? on bir Mart tarihinden sonra şu anlık hiçbir parametre net değil. İnanılmaz bir karmaşa var ama yine Karadeniz'e gelen soğuk hava dalgaları Kafkaslara gidecekmiş gibi, hatta genel olarak Asya'ya giden bir görünüm olabilir. Burada da demek ki Karadeniz bölgesinin şansının daha yüksek olduğunu anlayabiliyoruz. Peki Marmara bölgesi çok mu az kar alacak? Hayır. Marmara bölgesinde elbette ihtimali var. Özellikle sekiz Mart'taki soğuma Kırım bölgesinden inerse tüm kıyı şeridinde en az yirmi santim kar alırız. Ama burada yıldızın Karadeniz olmasının sebebi şundan dolayı: Batı Doğu hava hareketlerinden Doğu Karadeniz fazla etkilenemiyor. Örneğin Ocak ve Şubat'ta aldığımız soğuk hava dalgaları Samsun'dan öteye çok fazla etki edemedi. Ama bu soğuk hava dalgası gelirse bu sefer Samsun'dan öteye daha çok etkisini hissettirecekmiş gibi bir sinoptik dizilimi karşımıza çıkıyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.